İlim, adalet, zühd, sosyal
Doğruhaber gazetesi yazarlarından Doktor Abdulkadir Turan, gazetenin cumartesi günkü sayısında önemli bir konuyu köşesine taşıdı. Konu son dönemde vaizlerin hedef tahtasına oturtulması.
İslam aleminde bir dönem mücahitleri durdursak Müslümanların bütün sorunları çözülür, uluslararası güçlerin Müslümanlara yönelik ithamları son bulur gibi bir düşünce vardı. Ama mücahitlerin neredeyse dünya genelinde faaliyetlerini durdurmaları küfrün ithamlarını azaltmadı.
Diyerek sözlerine başlayan Turan, bugünse şu sivri dilli vaizleri sustursak Müslümanlara yönelik hiçbir itham kalmaz. Herkes yolunu bulur gibi bir yaklaşım vardır ifadeleriyle aydın kisvelilerin vaizlere karşı tutumuna işaret etti.
Yaklaşımın sahipleri genel olarak aydın sıfatlı şahsiyetlerdir. Aydın meselesi baştan itibaren sorunludur. Kendilerini bütün kesimlerin üstünde bir makamda gören bu sınıf, Fransa'da Katolik Kilisesi'nin güç kaybetmesinde pay sahibidir. Doğru düzgün kiliseye gitmeyen aydınlar, hayatın bütün alanlarında görüş beyan ettikleri gibi kilise konusunda da görüş beyan ettiler. Kilisenin saldırılar karşısında kendisini savunmasının da önüne geçerek itibar kaybetmesinde ve nihayetinde kapanmasında rol oynadılar.
İslam dünyasındaki aydın sınıfının kendisini batıdakilerle aynı konumda gördüğünü belirten Turan, hayatın her alanına müdahale eden bu kesimin batıda dinin yaşadığı akıbeti İslam dünyasına da taşımak gibi bir yolda olduklarının farkında olmadıklarını söyledi.
Aydın konumundaki simalar belki yıllardır bir cami vaazını baştan sona dinleme tahammülü göstermemişlerdir. Vaazı dinlemeye ihtiyaç duymamışlar, hayatları boyunca bir vaaz metinleri kitabını da okumamışlardır. Vaazın işlevinden, vaazı dinleyen kitlenin sosyolojisinden de habersizdirler.
Bu sözde aydınların kendilerini vaizleri tekdir ve tedip makamında gördüklerini belirten Turan, onlara bakarsanız vaizlerimiz kürsüye çıkıp monoton bir sunum yaparlarsa her şey hallolacaktır diyerek önemli bir alıntıyla şunları ifade etti.
Semerkandi Hazretleri der ki, iyiliği emredip kötülükten alıkoymaya niyetlenenlerin eziyete hazır olmaları gerekir. Çünkü anlattıkları birilerini mutlaka rahatsız edecektir. Hele şu çağda vaiz etkili olmaya başladığında İslam karşıtlarının şiddetli eleştiri ve yaptırımlarıyla karşı karşıyadır ki çoğu zaman desteğe, cesaretlendirilmeye muhtaçtır.